Oğlum bu da ne böyle? Allah Allah, ben böyle bir şey görmedim hayatımda. Bu ne böyle ya?
Baba ben de bilmiyorum ki. Sanki bir taşa benziyor değil mi baba? Mezar taşı, mezar taşı değil mi?
Evet, mezar taşı. Acaba burada birisi mi yatıyor? Oğlum sence kim yatıyor burada?
Ay baba bence burada kimse yatmıyor. Bak işte üstünde hiçbir şey yazmıyor.
Evet, üstüne bir şey de yazmıyor. Allah Allah, çok garip ya. Oğlum bence buralarda değil. Senin dediğin gibi diğer tarafına bakalım bir de gidip. Hadi bakalım. Şöyle gidelim.
Baba, baba dikkat et, yatak var.
Gördüm, yatak var. <gasps> Oha! Oğlum! Burada mezara gömmüşler Pennywise'ı. Korkunç dondurmacılar.
Oha arkadaşlar bu da ne böyle? Neden böyle bir şey yapmışlar ki? Siz de arkadaşlar yorumlarda yazın bakayım.
Evet arkadaşlar, acaba neden böyle bir şey yapmışlar ya? Baksanıza, Pennywise'ı gömmüşler korkunç dondurmacılar. Allah Allah. Neden gömdüler acaba arkadaşlar? Kesinlikle bir yani garip bir şey var arkadaşlar ortalıkta. Kesin bir şeyler dönüyor.
Evet baba bence de bir şeyler dönüyor. Baksana Pennywise'ı, yoksa öldürmezlerdi.
Evet oğlum, gel bir gidelim. Dondurmacılar bize saldırır mı ki arkadaşlar? Hey dondurmacılar, merhaba.
Hey Enes dostum, hoş geldin. Dondurma ister misin? Ya bize yardım eder misin ya da?
Yardım ederim, ne oldu ki?
Bu Pennywise bizim dondurmalarımızın hepsini çaldı ve de orada yerinde yattığı yerin altına koydu. Oradan alman lazım.
Ben niye alıyorum ya, siz alsanız, siz o kadar çok fazlasınız, baksanıza bir sürü kişisiniz.
Dostum tamam. Biz onu öldürelim, sen dondurmaları al, olur mu?
Olur tamam, ona tamam, ona kabulüm, tamam. Ama dondurmaları ben de istiyorum. Altın falan çıkarsa onlar benim olacak. Anlaştık mı?
Tamam dostum, senin olsun, sorun yok.
Tamam. O zaman Pennywise arkadaşlar yerinden kaldırmamız lazım. Hey Pennywise, neden insanların eşyalarını çal... Aa! Kaç oğlum kaç! Aa!
Aa baba kaç, aa, baba. Aa şarkı baba.
Oha oğlum gel buraya gel. Oha arkadaşlar hepsi saldırdı. Oha çok iyi. Bakın bakın Pennywise'lara. Aa.
Hayır, beni öldüremeyeceksiniz. Aa.
Arkadaşlar bakın Pennywise öldürüyorlar. Hey sen büyük dondurma gel buraya gel. Sen niye saldırmıyorsun arkadaşlar? Bu niye saldırmıyor? Saldır hadi. Siz saldırın. Hadi gelin bu tarafa doğru. Bakın burada saldırın. Saldırın saldırın saldırın. Arkadaşlar baksanıza hepsi <laughs> saldırdı. Öldürebilir mi acaba hepsini bilmiyorum. Oğlum orada delik var, gördün mü?
Evet baba gördüm. Orada kesin bir şey var değil mi?
Evet evet, orada kesin bir şey var. Dondurmacı ne oluyor burada ya?
Dostum o deliğe siz gireceksin, saldırıyorum ben, hadi.
Oha, o da saldırdı arkadaşlar. Saldırın, siz de saldırın, bakın arkadaşlarınız saldırıyor.
Arkadaşlar öldüremediler bir türlü. Oğlum görüyor musun?
Evet baba, biz o deliğe gireyim hadi.
Ama bize de vurur. Dikkat et o zaman, şöyle gel. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone değilseniz Efe ile bizim kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Değil mi Efe?
Evet arkadaşlar, bu arada bu videoya 10.000 like gelsin, 10.000 like, teşekkür edeyim.
<laughs> Arkadaşlar bak. <gasps> Dondurmacılar ne yapıyorsunuz burada?
Dostum yardım et, tuzağa düştük lütfen.
Dur bekle, Pennywise öldürelim mi arkadaşlar o zaman? Al sana pislik Pennywise. Arkadaşlar Pennywise'ı öldürelim. Sonra dondurmacıları oradan çıkartalım. Ya da dondurmacılar da orada dursunlar yani, bir şey olmaz, dursunlar. Şöyle öldürelim arkadaşlar şu dondurmacıyı. Aman Pennywise'ı. Geber Pennywise. Aa bana vuruyor. Vurun vurun vurun, ölsün vurun. Oh arkadaşlar öldürdüler oğlum, bak gördün mü?
Evet baba, gördüm, öldürdüler, yaşasın.
Evet dostum, öldürdük. Şimdi sıra sende. Deliğe gir bakalım.
Tamam geçin lan oradan dondurmacılar. Sizin orada ne işiniz var? Deliğe geçemeyiz yoksa.
Geçersin dostum, hadi sen yaparsın.
Hadi bakalım arkadaşlar. Deliğe geçiyoruz. 3. Geçeyim bakayım oradan. 3. Elmasları alıp geleceğim. 3, 2, 1. Atladım atladım. Ah, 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 ah. Oğlum gelmişiz. Ah, oğlum seni unuttum sandım ya. İyi ki gelmişsin.
Yok yok baba, ben de atladım arkandan, merak etme. Baba ne yapacağız burada peki?
Ne bileyim oğlum ya, köye geldik. Merhaba köylüler. Bu köyde ne var?
Uzak dur benden. Burada Pennywise'lar var.
Pennywise'lar varmış arkadaşlar. Pennywise'lar. Arkadaşlar o zaman Pennywise. Aa bir dakika, burada demirci var. Aa iki tane var. Bu demirci. İkisinde de sandık var o zaman. Oo oğlum gel gel, iki tane sandıklı demirci.
Tamam geliyorum baba, dikkat et.
Tamam dikkat ediyorum. Boş. Oo silahlar çıktı. Süper süper süper. Hemen alalım arkadaşlar silahları. Çünkü silahlar lazım olacak. Hop oğlum silah buldum. Tamamdır. Arkadaşlar şu kılıcı da şöyle yapalım. Oğlum ne yapacağız şimdi?
Bilmem ki baba, etrafa bakayım işte ya, ne bileyim ben. Sandık arıyorduk en son değil mi?
Evet sandık arıyorduk. Arkadaş bakayım şuraya, burası da boş. Hop buradan da oh bir sürü şey çıktı. Bunları da hemen alalım. Aldık. Hemen şu kaskımızı da giyelim. Pantolon yapabiliyor muyuz? Bakalım arkadaşlar, pantolon 8 tane mi istiyor? Yo yetti. Tamam pantolonumuzu da yaptık. Oğlum neredeyse full set oldum be.
Çok iyi baba, çok iyi. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi evlerin içine bakacağız. Pennywise'lar <gasps> buradalar. Alın size pislik Pennywise'lar. Alın bakalım, geber geber geber. Arkadaşlar dur şunu da şöyle vurayım. Ah, geberdi. Gel oğlum gel, devam edelim. Oha askeri üs var arkadaşlar burada. Çok iyi. Devam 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 Pennywise. Hop burada da varmış arkadaşlar. Hemen şu Pennywise'ı da öldürelim. Şöyle kafasına kafasına vuralım Pennywise'ın. Tamam öldü. Devam ediyorum oğlum, gel gel gel. Arkadaşlar hızlıca devam ediyoruz. Pennywise'lar bütün evleri işgal etmişler. Olamaz, burada çok fazla var. Onlara şöyle piu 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 piu. Tamamdır. Şimdi kılıcımızla dalacağız. Şöyle arkadaşlar mermileri idareli kullanmaya çalışıyorum. Oğlum yardım et ya. Of sen de hiç yardım etmiyorsun ki.
Baba bu sefer hiç yardım edesim yok. Tek başına yap yani. Ne olmuş ki? <laughs>
<laughs> Ulan oğlum ya. Ya şöyle hoppala şapla yersin böyle. Geç bakalım. Sıra ah burada bir tane daha varmış. Hop nerede lan hazineler söyle.
Söylemeyeceğim, hayır. Aa.
Aa, ye söylemedi. Şöyle gidelim. Ah, buraya da girelim. Burası temizmiş. Devam edelim. Buralara baktık arkadaşlar. Bakmadığımız evler var. Şu taraflarda. Buraya da baktık. Buraya baktık mı? Buraya da bakmışız. Buraya baktık mı? Buraya da bakmışız. Evlere bakıyoruz arkadaşlar. Buralar boş zaten. Aa, şurada bir tane, iki tane var şurada. Gel oğlum gel. Şunları da yok edelim şöyle. Tarrrr. Arkadaşlar mermileri kullanıyorum artık. Geberin lan, geber. Heh. Tamam, geberdiler oğlum. Devam ediyoruz.
Hadi baba hadi. Hadi sandığı bulalım artık. Bir türlü bulamadık.
Ne bileyim oğlum ya, bir yere saklamış bunlar. Nereye sakladınız lan? Söylemiyorlardı arkadaşlar. Yukarıya bakalım, belki buradadır. Bakalım şöyle. Gizli bir yere saklamışlar arkadaşlar demek ki. Evlerde yok oğlum. Evlerde değil. Başka nereye saklamış olabilirler ki?
Baba bence gizli bir yer var mı ki köyde normalde?
Evet var tabii ki de. Mesela tarlaların araları var arkadaşlar. Buralar gizli yerler yani. Buralar pek fark edilmiyor değil mi? Yani ben öyle düşünüyorum. Sizce arkadaşlar gizli yerler neresi olabilir? Yorumlarda yazın bakalım. Yorumlarınız bizim için çok önemli biliyorsunuz değil mi oğlum?
Evet arkadaşlar gizli yerleri yazabilirsiniz bize. Çok teşekkür ederim yazanlara.
Evet arkadaşlar, mesela şuralar gizli yer. Görün bakın, şuralar gizli yer. Buralara koyabilirler. Ya da kuyuya koyabilirler oğlum. Kuyunun içine koyabilirler. Şu çekilsin bir lan. Hayvan çekil şuradan. Gebertelim arkadaşlar. Gebermedi. Şöyle birazcık daha sıkalım. Geberdi mi? Geberdi. Bakalım kuyunun içinde bir şey var. Sandık var oğlum, sandık var. Vallahi bak şurada.
Yaşasın baba buyduk işte ya bu kadar. Hadi şimdi oraya nasıl gideceğiz?
Ben de bilmiyorum ki onu. Nefes alabileceğimiz bir şey lazım bize. Nerede ya, bir şeyden nefes almamız lazım.
Baba bilmiyorum ki köylüye sor.
Evladım nefes mi alacaksın? Oksijen var ya. <laughs>
Ya komik değil. Bana suyun altında nefes alabilmem lazım benim Demirci Bey.
İyi evlat, fırınlara bak bakalım.
Fırınlara bakayım. Bakalım. Oh, buldum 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 arkadaşlar bakın. Bu nefes almam işe yarıyor mu?
Evet evlat, tabii ki de bu zaten işe yarıyor.
Teşekkürler Demirci Bey. Çok sağ olun. Ah. Oğlum tamamdır, aşağı iniyorum o zaman ben.
Tamam baba dikkat et tamam mı? Ben seni burada bekleyeyim.
Ama bir dakika, ondan önce burayı kırmamız lazım arkadaşlar. Şöyle şu bedrock şey kıralım. Aa, kır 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 kır. Aa, amma da ağır arkadaşlar. Vuruyorum vuruyorum, kırılmıyor. Hadi kırıl kırıl kırıl. Kırıldı. Tamam oğlum, giriyorum, hadi bakalım. Arkadaşlar nefes alabiliyorum, bakın nefes alabiliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bir sürü buldum. Oo, hepsini alıyorum. Aldım aldım, çıkıyorum. Oğlum geliyorum, geç oradan.
Baba ne yaptın buldun mu baba?
Evet tabii ki de buldum arkadaşlar. Bakın ya, vallahi bulduk ya. <laughs> Hepsini buldum oğlum.
Yaşasın be. Yaşasın baba çok iyisin ya. Vallahi bu işte çok iyisin baba. O altınları da Ne?
Tamam tamam, kaybetmeyeceğim. Gel bakalım.
Merhaba. Siz mi buldunuz altınları abi?
Evet ben buldum. Sağ olun. Teşekkür ederim altınlar için.
Ne demek abi, onları öldürdünüz, sağ olun. <sniffs> Abi Mustafa osurdu ya. Mustafa niye osuruyorsun? Lan ben niye osurayım? Ben osurmadım. Sen osurdun. Of. Ya niye osuruyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar bu köyler ikide bir habire osuruyorlar ya. Aa, Pennywise kalmış burada oğlum. Bom gel buraya sizi pislik Pennywise'lar. Geberttim tamam. Pennywise kalmadı artık. Oğlum sen mi osurdun, doğruyu söyle.
Hayır baba, ben normalde osurmam ki böyle yerlerde. Onlar pıt yaptı, böyle pıt diye osurdular. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi köylerin köyünde arkadaşlar kurtarmış olduk. Neyse bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar. Tabii ki de onlara yardım etmeyeceğim şeylere, dondurmacılara. Bunları ben alacağım arkadaşlar. Bunları çünkü sonuçta yani ben yani buldum. Onun için benimdir. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum. Bu videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yanındaki çıkan videolara da tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar da önemli, biliyorsunuz ki onlar da güzel videolar. Onlara da like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Biz kaçıyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.